Merhaba arkadaşlar, ben ErtugrulCin. Minecraft'ın yeni bir bölümüyle sizlerleyim. Bugün Minecraft'ta McDonald's moduyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Yeni çıkmış bir mod kendisi ve gayet güzel bir mod. Ee, daha önce incelemedim modu. Bugün tam sizlerle beraber inceleyeceğim. Ee, şöyle hemen direkt lafı uzatmadan moda geçelim. Bu arada arkadaşlar hepsinin yapılışlarını teker teker yaptım. Ee, şöyle bir stand oluşturdum küçük. Orada hepsini teker teker size göstereceğim ve ne özellikleri verdiğine de hepsine beraber bakacağız. Evet, ilk şeyimiz çikolata M C Flurry diye bir şey. McDonald's menüsünde olan bir şey. Daha önce hiç McDonald's'ta böyle bir şey görmedim. Ee, daha doğrusu yani Türkiye'deki McDonald's şubelerinde görmedim. Var mıdır menüsünde bilmiyorum ama daha önce hiç böyle bir şey içmedim. McDonald's'ta büyük ihtimal bu içilebilen bir şey. Ee, hemen yanına geldiğimizde arkadaşlar Filet Fish diye bir şey. Ee, balıklı hamburger. Evet, yanlış duymadınız. Balıklı hamburger yapmış McDonald's menüsünde. Yemedim. Tadına da bakmak açıkçası istemem. Karadenizli de değilim. O yüzden bir hamsi sevdam yok. Ee, buradan Karadeniz arkadaşlara da selam olsun. Ee, şöyle bir götürelim. Hepsi can e, yemek ambarını dolduruyor arkadaşlar. Cam falan bazıları dolduruyor. Ee, hemen yanındakine geçersek burger, burger, burger ne ya? <laughs> Burger arkadaşlar. Ee, bu klasik bildiğimiz dana etinden olan, işte üstünde e, peyniri olan, neydi o peynirin adı? Unuttum şimdi. Sarı bir peynir vardı. Adı aklıma gelmiyor şu an. İşte o peynirden olan, içinde işte salatası olan bir hamburger. Ee, bunu da hemen bir götürelim şöyle seri bir şekilde. Aynen, bu da gördüğünüz üzere direkt et ve kalp şeyi dolduruyor. Ee, et ve kalp ambarım az olmadığı için gösteremiyorum arkadaşlar size. Ama belki videonun sonunda hepsine böyle küçük küçük denerken bir video çekip atabilirim sizler için. Ee, hemen yanındaki ise benim en çok sevdiğim, normal hayatta da çok fazla sevdiğim patates. Ee, patatesi büyük ihtimal herkes çok seviyordur. Şöyle bir patatese bakalım. Şöyle bir patatesi bir gömelim. Aynen, patates herhangi bir şey vermiyor. Hemen yanında ise milkshake var. Ee, McDonald's'ın ve Burger King'in milkshake'leri açıkçası bana göre çok şekerli olduğu için fazla şey yapmıyorum. E, içmiyorum. Sevmiyorum o yüzden çok fazla şekerli oldukları için. Burada karpuzlu bir milkshake'imiz var. Daha önce hiç karpuzlu milkshake içen var mı bilmiyorum ama ben daha önce hiç içmedim. O yüzden tadını da bilmiyorum. Şunu da hemen şöyle bir götürelim diyeceğim ama Allah Allah. Aa, ne yaptı lan öyle? Ha, buraya atmış. Ben ne dedim, ne yaptı öyle? Bunu da videonun sonundan sonra, videonun sonlarına doğru bakarız arkadaşlar. Büyük ihtimal bunun içinde et ve can ambarımızın gitmesi gerek. Hemen yanında ise Coca-Cola var. Coca-Cola'nın yapımı cidden çok zahmet gerektiren bir şey. Çünkü Nether e, Ghast'ın gözyaşı gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ghast'ın gözyaşı için de gidip Nether'da Ghast'ı kesmeniz gerekiyor. Genelde Ghast e, Lavların üstüne spamlandığı için öldükten sonra gözyaşı lava düştüğü için otomatik bir şekilde yanıyor ve kayboluyor. O yüzden bunu yapmak biraz e, zahmetli bir iş olabilir. Ama büyük ihtimal etkisi de büyüktür diye düşünüyorum. Hepsine videonun sonuna doğru bakacağız. Son şeyimiz ise ice cream, dondurma. Klasik bildiğimiz dondurma. E, dondurmamızı bir gömelim. Evet, dondurmamız da aynı. Bu arada hepsinin yavaş yavaş şeyleri doluyor. Yani gerçek hayattaki yeme şeyine göre e, dizayn edilmiş. Şöyle bir daha göstereyim. Yani dondurmayı yavaş yiyor arkadaşlar. Yiyemedim. Şöyle bir <laughs> alayım şunu tekrardan. Şöyle hop, sağ klik yapalım. Bakın. Yavaş yavaş götürüyor ağzına. Sonra hop yarasın koçuma. Hepsini üpletiyor. Modumuz bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdi ben bunların size küçük bir e, ne kadar etki yaptıklarını gösterecek olan bir video koyacağım videonun sonuna doğru. Hepsini teker teker deneyip hepsini şey yapacağım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Messenger'dan birçok arkadaşa tekrardan geri döndüğüme dair e, mesaj attım. Sağ olsun onlar da e, mesajlara geri dönüp cevap verdiler. Abi her zaman yanındayız, işte Ertuğrul her zaman yanındayız diye. Desteğimiz her zaman senin yanında diye. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Kendinize bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada istediğiniz mod tanıtımları varsa arkadaşlar yorumlara yazın. E, gider arar bulur sizin için çekerim. Hatta bu sürüme uymuyorsa bile bu sürüme bile uydurtabilirim. Çünkü e, JavaScript ile aram gayet iyi. Eski kanaldaki arkadaşlar bilir. O yüzden benim için imkansız hiçbir şey yok. Çok uzattım. Kendinize bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi yapılışlar, e, verdiği etkilere geçelim.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you, baby, I'll always be yours, baby. I'll always be yours, baby. I'll always be yours.